Merhabalar arkadaşlar, ben klasik hoca nokta com'dan Cemal Hoca. dokuzuncu sınıf beşinci ünitemiz roman ünitesi. Bu ünitede seninle birlikte roman türünün özelliklerini, romanın yapı unsurlarını, anlatıcı ve bakış açısı kavramlarını, romanda kullanılan anlatım tekniklerini ve son olarak da romanla hikayenin farklarını öğreneceğiz. Tüm bunları ben senin için iki buçuk sayfada renkli bir şekilde özetledim. Sen de hazırsan beşinci üniteye birlikte başlayalım roman türünün özellikleriyle. Romanın tanımıyla başlayacağız ilk olarak. Roman, yaşanmış ya da yaşanması mümkün olay veya durumların kişi, yer ve zamana bağlı olarak okuyucuda heyecan ve zevk uyandıracak şekilde anlatıldığı uzun edebi türdür. Tamam hocam, ben bu yaşanmış ya da yaşanması mümkün olay veya durumların bu tanımı başka bir yerden hatırlıyor olman gerekir senin. Sen bu tanımı nereden hatırlıyorsun? Hikayenin tanımıyla hemen hemen aynı hocam bu. Hikayenin tanımından farklı olan kısmı ne? Buradaki uzun sözcüğü. Bu uzunu kısayla değiştirmiş olsaydık bu neyin tanımı olacaktı? Hikayenin tanımı olacaktı. Demek, demek ki roman hikayeye benzeyen ama ondan çok daha uzun olan bir tür. O devam edelim seninle birlikte. Kurmaca bir gerçekliğin sunulduğu roman türünde birbiriyle bağlantılı olaylar bir tema etrafında bir araya gelir. Ha hocam, birden fazla olay var roman türünde. Hikayede tek bir olay varken romanda birden fazla olay var. Olay sayısı çok daha fazla. Romanlar yazıldığı dönemin zihniyetini yansıtır. Evet, bunu edebiyat ve tarih ilişkisinde de görmüştük seninle. on dokuzuncu yüzyılda yazılmış bir roman hem o dönemin zihniyetini yansıtır hem o dönemin teknolojisini yansıtır. Karakterler o dönemin kıyafetlerini giyer. Romanlar yazıldığı dönemin zihniyetini yansıtır. Romanda serim, dövüm, düğüm ve çözüm bölümleri bulunur. Biz bu serim, düğüm ve çözüm bölümlerini yine nereden biliyoruz? Hikaye ünitesinden biliyoruz. Nasıl düşünecektik bunları? Giriş, gelişme, sonuç gibi düşünecektik. Serimde giriş yapılır. Düğümde neler vardı düğümde? İple düğümlemiş gibi. Burada düğümlenmiş olaylar var. Düğüm demek ne demek hocam? Merak ettiğim olaylar. üç dört tane olay böyle sonucunu merak ediyorsun. Bu merak ettiğin olaylar nerede sonuca ulaşıyor? Tabii ki bu düğümleri biz nerede çözüyoruz? Çözüm bölümünde çözüyoruz. O yüzden bunun da ismi çözüm. Romanlar ana olayın etrafında gelişen ikinci dereceden olaylar yardımıyla ve kahramanların duygularının ayrıntılı incelenmesiyle derinleşerek uzun bir edebi türe dönüşür. Ha, roman niye uzunmuş? Roman şu sebepten uzunmuş. Hem kahramanların duyguları ayrıntılı bir şekilde incelenir, hem mekan çevre betimlemeleri çok ayrıntılı bir şekilde yapılır, hem de ana olayın etrafında ikinci dereceden birçok olay vardır ve bu sayede uzun bir edebi türe dönüşür. Türk Edebiyatı'na roman ne zaman girmiştir? Tabii ki Tanzimat dönemiyle girmiştir. Aynen batıdan gelen hikaye gibi. Türk Edebiyatı'na Tanzimat'la giren roman teknik açıdan Servet-i Fünun döneminde güçlenmiş. Halit Ziya Uşaklıgil roman türünün batılı anlamdaki ilk örneklerini vermiştir. O zaman buraya hemen şuraya bir not düşelim. Batılı anlamda ilk örnek demek arkadaşlar roman tekniğine uygun olarak yapılmış, batılı anlamdaki gibi güçlü bir roman, tekniğe uygun roman demek. Bundan önce ilk romanlarımız var mı? Var. Tanzimat dönemindeki ilklerimiz hemen şurada sol tarafta. Onları birazdan söyleyeceğim. Ama Halit Ziya Uşaklıgil karşınıza batılı anlamda ilk roman örneklerini veren kişi olarak karşınıza çıkacak. Eser olarak da buraya Aşk-ı Memnu'yu yazabiliriz. Aşk-ı Memnu batılı anlamdaki ilk roman, en güçlü roman şeklinde karşınıza çıkabilir. Aşk-ı Memnu bazı kaynaklarda da Mai ve Siyah'ı görebilirsiniz. O zaman hocam Tanzimat'taki ilklerimize geçelim hemen. Hemen şöyle de dedik, roman türü Tanzimat'ta Türk Edebiyatı'na girmiştir. Peki dünyada roman türünün ilk örneği nedir? Yine sorularda, testlerde ya da boşluk doldurmacada öğretmenin mutlaka soracak. Roman türünün dünya edebiyatındaki ilk örneği İspanyol yazar Cervantes'in yayımlamış olduğu Don Kişot adlı eseridir. Hocam dünyadaki ilk tür Don Kişot. Hemen gelelim Türk Edebiyatı'na, yani Tanzimat dönemindeki ilk romanlarımız neler? İlk olarak tabii ki bu tür bize çeviri olarak giriyor. Sonra biz bu türü bizim yazarlarımız yazmaya başlıyor. O yüzden ayırıyoruz ikiye. Bir, ilk çeviri roman, iki, ilk yerli roman diye ayırıyoruz. İlk çeviri roman Yusuf Kamil Paşa'nın Fransız yazar Fenelon'dan çevirdiği Telemak'tır. İlk çeviri roman Yusuf Kamil Paşa Telemak diye bunu hemen not ediyorum. İlk yerli romanımız ise Şemsettin Sami'nin Taşuki Talat ve Fitnat eseridir diyor. Bunu da not ediyorum. Buralara yıldız koyuyorum. Bunlar mutlaka karşına çıkacak. Peki hocam başka ilkler var mı? Başka hangi ilkler karşıma çıkar? Onlar da ben sözlü olarak sana söyleyeyim. Sen de dinlerken bir taraftan notunu al. Cezmi romanı ilk tarihi romanımız, İntibah romanı ilk edebi romanımız. Şöyle yanına da yazayım. Cezmi yine Namık Kemal'in ilk tarihi romanı. Başka ne çıkar hocam? İlk realist romanı sorabilir öğretmeniniz. İlk realist roman Araba Sevdası. Araba Sevdası kimin? Recaizade Mahmut Ekrem'in. Başka ne var hocam? İlk psikolojik romanımız var.
Mehmet Rauf'un Eylül adlı romanı da bizim ilk psikolojik romanımız. Hadi bir tane daha söyleyelim hocam. İlkler bitmedi diyorsun, bıktım biliyorum. İlk köy romanını sorabilir yine öğretmenin. Nabizade Nazım'ın Karabibik adlı eserini de unutma. O zaman ezberlemen gereken eserler ne? Hocam Telemak var. Taşşuki Talat ve Fitnat var, İntibah var, Cezbi var, Araba Sevdası var, Eylül var, Karabibik var, Don Kişot var. Bir de Halit Ziya Uşaklıgil'den Aşk-ı Memnu'yu bilirsek güzel olur. Bunlardan soru gelebilir. İlkler şeklinde boşluk doldurmaca ya da testte soru gelebilir. Biz burayı seninle hallettik. Sen bunları mutlaka ezberlemeyi unutma diyorum ve hemen romanın yapı unsurlarına geçiyoruz seninle. Romanın yapı unsurlarını yine hikaye ünitesinden zaten biliyorsun. Bakın bunlar ikiz tür, birbirine çok benzeyen türler. Hemen bakalım romanın yapı unsurlarında neler varmış. Romanın yapı unsurları olay, kişiler, zaman ve mekandır. Zaten tanımda da bunları söyledik değil mi? Yaşanmış ya da yaşanması mümkün olayları ne dedik? Kişi, yer ve zamana bağlı olarak anlatan uzun eserlerdir. Dolayısıyla yapı unsurlarını da biz nerede söylüyoruz? Tanımda söylüyoruz. Yani tanımı bilirsek yapı unsurlarını da zaten biliriz hocam. Tamam, olay ne? Olay örgüsü. Romanda olay örgüsü nasıl olur? Bir ana olay etrafında gelişen ne olur? Yardımcı olaylarla, olay halkalarıyla olay örgüsü oluşturulur. Yardımcı olay halkaları genellikle kahramanların bir yönünü anlatır. Olay örgüsünün oluşması sırasında kişilerin iç ve dış mücadeleleri çatışmayı doğurur. Ha, romandaki en önemli kavram bu hikayede de vardı ama roman için bu elzemdir. Roman için olması gereken bir kavramdır. Çatışma. Çatışmayı arkadaşlar fikirlerin çatışması gibi düşünebilirsiniz. Mesela Tanzimat romanında Doğu'yla Batı'nın çatışması vardır. Doğu-Batı çatışması. Doğu-Batı çatışması olur, aydın halk çatışması olur, zengin fakir yani işçi işveren çatışması olur. Bu çatışmalar neyi sağlar? Romanda aksiyonu sağlar. Romanda e, okumaktan zevk almamızı sağlar. Romanın sürükleyici olmasını sağlar. Mesela Türk dizilerinde de çok olur ya bu hani. Hep bir iyi taraf bir kötü taraf vardır. İyiler kazanır. İşte Amerikan aksiyon filmleri genellikle bunun üzerindedir. Bir kahraman vardır, bir de kötüler vardır. Onunla savaşır. Sen filmin sonuna kadar heyecanla izlersin. Çatışmalar bizim için romanda önemli unsurlar. Olay örgüsünü belirleyen çatışmaya da temel çatışma denir. Yani ana olayı anlatan ana olayımızdaki çatışma bizim temel çatışmamızdır. Sen sadece çatışmanın ne olduğunu bilmen benim için yeterli. E kişinin ne olduğunu biliyorsun hocam. Olayda geçen kahramanlar kişidir. Zamanın ne olduğunu biliyorsun. Romanda olayların geçtiği andır. Kronolojik olduğu gibi, yani sırayla olduğu gibi ne gibi olur? Geçmişe ya da geleceğe gidiş şeklinde de olabilir zamanımız. Mekanı biliyorsun, olayların geçtiği çevredir. Mekan tasvir edilerek okuyucunun zihninde canlandırılır ve ne olur arkadaşlar?
Kişilerin karakter özelliklerini içinde yaşadıkları mekan da yansıttığı için mekan önemli. Mekanı tarif etmek sadece siz mekanı gözünüzde canlandırın diye değil, kişilerle ilgili bana ipucu da verdiği için mekan betimlemelerine özellikle realist romanlarda uzunca yer verilir diyoruz. Peki hocam bu romanın yapı unsurlarından hangi sorular gelir? Hocam sana kişi ne, zaman ne, mekan ne diye sormaz. Yukarıda bir tane parça verilip hangi olay örgüsü yukarıdaki parçada yok diye sorulur. Sen bakarsın kişi varsa elersin, mekan varsa elersin, zamanı söylediyse elersin ya da olay varsa elersin. Olay genellikle çoğunda vardır. Mesela ne yoktur? Zaman yoktur. Sen zamanı bulursun, şıklardan işaretlersin. Test sorusunda böyle gelir. Ama romanın yapı unsurlarında özellikle klasikte ya da boşluk doldurmacada gelecek sorumuz karakter ve tip kavramıdır. Biz romandaki kişileri ikiye ayırıyoruz. Bir karakter, iki tip. Karakter, kişilerin kendine özgü ayırt edici özellikleriyle diğerlerinden ayrılanlara denir. Yani karakterin kendi kişisel özellikleri vardır. Kendine özgü özellikleri vardır. Peki tipler nedir hocam? Kıskançlık, cimrilik, korkaklık gibi benzer ortak özellikleri abartılı bir biçimde üzerinde toplayanlara tip denir. Yani tipin ortak özellikleri var. Mesela tipe yine şeyden örnek verelim. Türk dizilerinden örnek verelim. Şimdi günümüzdeki Türk dizilerinde özellikle mesela erkek tipi nasıl? Erkek tipi genellikle İstanbul'da yaşayan bir holding yöneten zengin tip. Zengin bir erkek tipi var. Bir de yine İstanbul'un işte varoşlarında yaşayan yoksul bir ne var ya da orta gelirli ne var? Bir fakir kızımız var. Son dönem dizilerimizin hepsi böyle değil mi? İşte buradaki zengin oğlan bir tiptir. Bu zengin oğlan tipini işte A kanalındaki dizide de aynıdır. Bu B kanalındaki dizide de aynıdır. C kanalındaki dizide de aynıdır. Hep işte bunların bir holdingi vardır ama doğru düzgün de çalışmazlar. Ne iş yaptığını da bilmeyiz. Yani bu şekilde böyle ortak özellikleri kendi üzerinde toplayanlara tip diyoruz. Ama kendine özel karakterli insanlara da adı üstünde bak karakter diyoruz. Zaten karakterli insan deyimi de buradan geliyor. Kendine özgü özellikleri olursa karakter diyoruz bunlara. Hadi biz seninle şimdi tema, anlatıcı ve bakış açısı neydi? O bölüme geçelim. Romanda tema nedir? Anlatıcı nedir? Bakış açısı nedir? Aslında sen anlatıcı ve bakış açısını yine nereden biliyorsun? Yine hikaye ünitesinden anlatıcı ve bakış açısı kavramlarını biliyorsun. Yine sekizinci sınıfta bu anlatıcı ve bakış açısı kavramlarını öğrenmiştik. Oradan da biliyorsun. O zaman bir anlatıcı ve bakış açısıyla başlayalım. Hocam, olaya dayalı, anlatmaya dayalı metinlerde anlatıcı olur. Peki bu anlatıcı kaçıncı kişi olabilir? Bu anlatıcı ya birinci kişi olabilir ya üçüncü kişi olabilir. İkinci kişi olamaz değil mi? Ya ben geldim diye anlatacak ya o geldi diye anlatacak. O zaman anlatıcı birinci ve ikinci olur.
Birinciyi nereden anlarız hocam? Şuradaki nereden? Kişi eklerinden anlarız. Geldim, gittim, atladım, hopladım diyorsa birinci kişidir. Geldiler, gittiler, geldi, gitti diyorsa nedir? Üçüncü kişidir. Tamam, geçtik bu anlatıcıyı seninle. Sen bunu zaten anladın. Bakış açısı nedir hocam? Yazarın romandaki kişi, olay, yer ve zamanı ele alış biçimi ve bunlara karşı takındığı tutumdur. Ya bunu şimdi e, tanımını bilmen gerekmiyor ama ben tanımını bilerek buraya yazıyorum ki boşluk doldurmacada falan çıkarsa sen bunları yapabil diye. Peki kısaca bakış açısı nedir? Anlatıcının olaylar ve kişiler hakkında ne kadar bilgi sahibi olduğu, ne kadar hakim olduğuyla ilgilidir. Yani anlattığı, size aktardığı olayla ne kadar bilgi sahibi, biraz bununla ilgili bu bakış açıları. Ne demek istiyorsun hocam? Hemen bakalım şimdi. Üç tür bakış açısı vardır. Kahraman bakış açısı. Sen kahraman bakış açısını nereden anlayacaksın? Kahraman bakış açısında birinci kişi ağzı kullanılır. Neden birinci kişi ağzı kullanılır? Çünkü kahraman kendi ağzından anlatır. Yani ben gittim, geldim, öldüm, bittim diyorsa hocam orada kahraman bakış açısı var. Bu kolay. Gözlemci bakış açısı ve hakim ilahi ya da tanrısal bakış açısı ne yapar? Orada da hocam üçüncü kişi var. Her ikisinde de üçüncü kişiyi kullanıyor. Bunda da üçüncü kişiyi kullanıyor. Gözlemci bakış açısında da üçüncü kişiyi kullanıyor. Peki fark ne hocam? Üçüncü kişi anlatımıyla yapılan gözlemci bakış açısında anlatıcı yalnızca gördüklerini anlatır, kişinin aklından geçenleri bilemez. Ama hakim ilahi ya da tanrısal bakış açısında anlatıcı kişilerin aklından geçenleri, geçmişi ya da geleceği bilebilir. Şöyle bir örnek verebiliriz burada. Çocuk karşıdan karşıya geçiyordu. Çocuk karşıdan karşıya geçiyordu dediğim zaman gözlemci bakış açısı hocam. Çocuk karşıdan karşıya geçerken sevgilisini düşünüyordu dersem hakim bakış açısı hocam, değil mi? Ben e, bu kanala abone oldum ve videoyu beğendim dersem ne olacak o zaman? Kahraman bakış açısı hocam. Niye? Ben yaptım bu işi, değil mi? Birinci tekil kullandım. Bu da kahraman bakış açısına örnektir diyorum. Temayı da anlatıp hemen hızlıca diğer bölüme geçiyoruz. Tema, romanın bütününe hakim olan temel duygu veya düşüncedir. Tema soyut veya genel bir kavramdır demişim. Ne demek istiyorum? Tema dediğin arkadaşım genellikle tek sözcükten oluşur. Sevgi, aşk, dostluk, yalnızlık, savaş gibi tek sözcükten oluşacak. Tema dediğimiz zaman çok genel bir kavram düşüneceğiz. Hani genelden özele vardı ya cümlede anlamda, onun gibi düşüneceğiz. Bana romanın temasını soruyorsa tek bir sözcük gibi düşüneceksin. Mesela aşk bir temadır. Peki konu nedir hocam? Aşk bir temaysa konu da nedir işte? İki tane birbirine kavuşamayan genç de konudur. Birbirine çok aşık iki genci anlatıyorsa bu konudur. Ama bu romanın teması nedir? Aşktır. Tamam hocam, tema deyince çok genel alacağım. Tek sözcükler gibi alacağım. Konu dediğim zaman bunu birazcık daha açacağım. Nereye geçelim seninle? Hemen hızlıca anlatım tekniklerine geçelim.
Romanda kullanılan anlatım teknikleri diye bana sorarsa neleri yapacağım, neyi işaretleyeceğim? Şimdi romanda kullanılan, hemen hemen bütün romanlarda kullanılan en klasik teknik anlatma tekniğidir. Niye? Zaten anlatmaya dayalı metin diyoruz. Bize olay anlatacak hocam. O zaman neyi kullanacak? Anlatma tekniğini kullanacak. Ama sana bunu anlatma tekniği diye sormazlar. Gıcıklık yaparlar. Tah, tahkiye etme. Biraz böyle Arapçaya benzerini, Arapçasını sorarlar. Anlatma tekniğinin ismi neymiş hocam? Tahkiye etme. Bu tahkiye etmeyi görürsem aklıma ne gelecek? Bunun Türkçesi anlatma. Nedir bu anlatma tekniği? Bu teknikte okuyucu hemen her şeyi anlatıcı kanalıyla görür ve öğretir. E tamam hocam, anlatma tekniğinde bir anlatıcıya ihtiyacım var. Biraz önce diğer sayfada gördük işte. Birinci kişi ya da üçüncü kişi nedir? Anlatıcıdır. Hemen hemen okuduğun, senin de okuduğun her romanda neyi kullanırlar? Bu tekniği kullanırlar. Ama bu tekniğin içerisinde, daha doğrusu bu tekniği birden fazla yolla yapabiliriz. Yani sadece dümdüz anlatarak değil de birden fazla yolla yapabiliriz. Anlatma tekniği kişi tanıtımı, olay tanıtımı, geriye dönüş, iç çözümleme veya özetleme şeklinde yapılabilir. Bunların hepsi anlatma tekniğinin içine girer ve bir romanda bunların hemen hepsi kullanılır. Yani bir romanda kişiyi tanıtmadan roman olur mu hocam? Kişiyi anlatacağım, anlatma tekniği. Olayı anlatacağım, anlatma tekniği. E geçmişe dönmem lazım, geriye dönüş. İç çözümleme neydi? İç çözümleme, kişilerin iç dünyası. İç dediğim zaman ruh gelecek aklıma. Ruh dediğim zaman psikoloji gelecek. İç çözümleme, kişilerin iç dünyalarını, iç yaşantılarını hakim baş, bakış açısıyla anlatılan psikolojik tahlil tekniğidir. Niye hakim bakış açısıyla anlatılan diyorum? E adamın içini nasıl göreceğim? Tanrısal olmazsam, hakim olmazsam adamın içini gözlemci bakış açısıyla göremem. E kişi tanıtımı tamam hocam. Kişileri anlatacak. Olay anlatımı olayları anlatacak. Geriye dönüş tekniği. Buna şimdi filmlerde siz flashback diyorsunuz. E ne yapacak hocam? Geriye dönecek. Geçmişe dönecek. Özetleme, bir varlığı belirgin şekilde hissedilen anlatıcı olayları, kişileri ve diğer unsurları özetleyerek anlatır. E tamam hocam, adı üstünde. Bunların hepsi adı üstünde. Bunları zaten karıştıracağını düşünmüyorum. Sadece iç çözümleme deyince, iç deyince aklıma ruhsal gelsin, oradan da psikoloji gelsin. Bir de anlatma tekniğinin takiye etme olduğunu bil. Burası yeterli. O zaman hocam başka hangi anlatım teknikleri var? Bir de pastiş, parodi ve ironi var. Şimdi o zaman anlatma tekniği kaç oldu? Anlatma bir, anlatma şu şekillerde yapılabilir. Bir de ne var? Pastiş, parodi, ironi. Anlatma tekniği hemen hemen tüm romanlarda kullanılır. Pastiş, parodi ve ironi ise arkadaşlar genellikle postmodern romanlarda kullanılır. Yani günümüze yakın romanlarda kullanılır. Peki nedir bu pastiş, parodi ve ironi?
İroni sözcüğünü aslında sen biraz biliyorsun. İroniyi de kolay çıkartabileceğini düşünüyorum. Bir takım olguları ya da eserleri alaycı bir şekilde, alaycı bir anlatımla ses, söz konusu etmek ironi hocam. Tamam, ironi kolay. Peki pastiş ve parodi ne? Gel seninle ona bakalım. Pastiş, bir yazarın başka bir yazarın ya da anlatım türünün dil ve anlatım özelliklerini taklit etmesidir. Bir de parodiyi okuyalım, sonra ikisinin farkını söyleyeceğim sana. Parodi, daha önce yazılmış bir metnin içerik yönünden örnek alınmasıdır. Bütüncül ya da kısmi olabilir. Ha hocam, pastişte de parodide de bir taklit söz konusu. Parodide içeriği taklit ediyorum. Parodide içeriği taklit ediyorum. Pastişte ise üslubu taklit ediyorum. Üslup ne demek hocam? Anlatım özellikleri demek. Dil anlatım özellikleri. Pastişte dil ve anlatım özelliklerini taklit ediyorum. Parodide içeriği taklit ediyorum. İkisini de taklit gibi düşün. İçeriği görünce parodiyi işaretle. Dil anlatım özelliği derse, üslup derse pastişi işaretle. Pastiş sadece bir yazarın dil ve anlatım özelliklerini taklit etmez arkadaşlar. Bir anlatım türünü, yani bir metin türünü de taklit eder. Ne demek hocam? İşte romanda masalın özelliklerini kullanmak, romanın bir kısmını masalımsı anlatmak ya da romanın bir kısmını destansı anlatmak, destandan faydalanmak, halk hikayesinden faydalanmak gibi diğer metin türlerinden faydalanırsam, onların anlatım biçimlerinden faydalanırsam pastiş yapıyorum ama içeriği konu eder ve taklit edersem parodi yapıyorum. Ayrıca pastiş ve parodinin arasında şöyle de bir fark var. Parodi genellikle biraz alay içerir. Biraz parodide alay vardır. Yani ironiye benzer, onu taklit ederek onunla alay etme amacı da güdülür diyorum. Anlatım tekniklerini de kısaca bitirdiğimize göre neydi hocam? Anlatma var, pastiş, parodi, ironi var. Seninle nereye geçelim? Hikaye ve romanın farkına geçelim ki hikaye ve romanın farkını da sen zaten biliyorsun. Şimdi onların farkını bildiğini de fark edeceksin. Sonra seninle bu üniteyi bitirmiş olacağız. Roman ile hikayenin farkları nedir? Roman ile hikayenin farkları aslında roman ve hikayenin tanımında yatıyor değil mi? Biz roman ve hikayeyi tanımı ne dedik? Aynıdır dedik. Sadece bir sözcüğü değiştirebiliriz hocam dedik. Kısa yeri uzun yerine kısa yazarsak ne olur? Hikaye olur. Uzun olursa roman olur. Peki ortak noktalar neydi? Olay olması, kişi olması, zaman olması, mekan olmasıydı. E tamam hocam, bu ortak noktalar var. Olay, kişi, zaman, mekan. O zaman farklarını sorarsa hocan sana. Mesela öğretmenin bunu klasik sormayı sever. Romanla hikayenin farklarından dört tanesini yazınız der. O tamam. Olay, kişi, zaman, mekan var. Bu dört tanesini tut aklında. Sonra ne yazacaksın? Romanda olaylar zinciri söz konusu iken hikayede tek olay vardır. Ne demek bu? Hikayede tek olay vardır. Romanda olay sayısı çok daha fazladır. Birinci maddeyi yazdın.
Romanda kişi kadrosu hikayeye göre geniştir. E hikayede kişi sayısı azken romanda kişi sayısı daha fazladır. Madde iki bitti. Romanda zaman hikayeye göre daha geniştir. Tabii ki hikayede zaman çok dardır. Romanda geçmişe giderim, geleceğe giderim. Roman uzun çünkü. Uzun olduğu için olay çok, kişi çok, e zaman da daha geniş. Üçüncü maddeyi de yazdın, aferin sana. Romanda mekan hikayeye göre çok ve çeşitlidir. E tabii ki birçok yerde geçecek. Niye? Çünkü roman uzun. Roman uzun olduğu için mekan da çok daha fazladır yazacaksın. Al sana dört madde. Romanda kişi ve mekan betimlemeleri hikayeye göre daha ayrıntılıdır. Evet, tabii ki ayrıntılıdır. Zaten arkadaşlar romanı uzatan en önemli kısım burası. Kişi ve mekan betimlemesi romanı uzatır zaten. Yani olay çok uzatmaz. Kişiyi anlatır, onun nasıl göründüğünü anlatır, onun ruhsal durumunu anlatır, ne düşündüğünü anlatır, anasını anlatır, babasını anlatır, tanasını anlatır, gittiği mekanı anlatır, perdenin rengini anlatır, duvarın rengini anlatır derken roman ne olur? Uzar gider. Romanla hikayenin benzer noktaları ne peki hocam? E benzer noktalarını sabahtan beri söylüyoruz. Roman ve hikaye gerçek veya gerçekleşmesi mümkün olayları kişi, yer ve zamana bağlı olarak anlatan, okuyucuda heyecan ve zevk uyandıran amaçlayan iki tane benzer türdür. Farkı kısalık ve uzunlukta gizlidir diyorum ve seninle roman ünitesini bitirmiş oluyoruz. Sadece peki bu konu anlatım videosunu izlemek yeterli mi? Konu anlatım videosunu izlediğiniz zaman arkadaşlar konuyu anladığınızı hissedebilirsiniz. Ama test çözerken testi önünüze aldığınız zaman kala kalabilirsiniz. Yani testi çözemeyebilirsiniz. Dolayısıyla edebiyat ünitelerinin konu anlatımlarının güzelce notunu çıkartın, ezberleyin ama bu ünitelerle ilgili soru çözüm videolarını izleyin ve bu ünitelerle ilgili özellikle kitaplarınızdaki ünite değerlendirme sorularını mutlaka çözün. Soru çözerek öğrenilir konu. Sadece konu çalışmak yarım bırakır seni. O yüzden bundan sonraki videoda romanla ünitesiyle ilgili soru çözüm videosunu da mutlaka izle. Daha sonra seninle altıncı ünitede tiyatroda buluşacağız. Hadi bakalım, hoşça kal.